Olmazsa bunlar yargılanamıyor. Eğer başkan sorumsuz, duyarsız, hak hukuk tanımaz biri ise biz de hakkımızı savunmak.
Her zaman hayır diyelim.
Evet gençler, dağıtmaya başlayın. Gel kardeş.
Saygıdeğer vatandaşlar ve sevgili basın mensubu
Hayır, hayır.
Niye hayır olur ki?
arkadaşlar.
Niye?
Vallahi hayır hayır. Yok ben e, evet diyeyim.
Hele hayırlı olsun.
Ben evet Ben evet diyeyim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Tamam, hayırlı, hayırlı.
Zengin.
Tabii gel. Buyur.
Saygıdeğer vatandaşlarımız ve sevgili basın mensubu arkadaşlar. Bugün pazartesi günü başlatmış olduğumuz referandum kampanyasının devamı olarak bugün şehrimizin en işlek caddesinde gençlik kollarımızla birlikte hayır standımızı kurmuş bulunmaktayız.